Ben bir soru sormak istiyorum. Buyur. Şimdi Ramazan Bey programın başında dedi ki ne ben bir bayan gördüğüm zaman dayanamıyorum dedi. Doğru mu? Efendim kadın erzafım doğru. Peki sende sapıklık var mı? Ya hayır efendim, yakışıklık var. Yakışıklıyım. Ne <laughs> gözlerim, gözlerim mavi. benim femzağma benim dayanamaz. kadınlar kendisi geliyor peşimden. Sen de sapıklık var mı dedi. Bayan görünce dayanamıyorum diyorsun. Sen de sapıklık var mı dedi. Ramazan Bey'in cevabı ise hayır, sapık değilim ama yakışıklıyım. Bu acayip bir özgüven aslında. Ben yönetmenimiz şu anda ekranda gösteriyor. Ramazan Bey'i görüyorsunuz. Kendisinin çok yakışıklı olduğunu düşünüyor. Renkli gözler var. Ve ilginçtir. Verdiği yanıt doğru. Yani Ramazan Bey çok yakışıklı olduğuna inanıyor. Bu nedenle de yalan testi onun verdiği cevabın doğru olduğunu gösterdi. Buyurun. Ama Emel Hanım sizi mutlu ediyor muydu sorusuna verdiği yanıt doğru. Yani Emel Hanım onu mutlu ediyormuş Emel Hanım. Ayaklarını yıkardı. Tekneyi alıp evin içine tuvalete gitmezdi. Üşenirdi. Ayaklarını yıkardı. Başka bir sorunuz var mı efendim? Var. Banyoyu kendim sokardım. Eşim. Bir saniye. Buyurun. Mutlu ettiğini söylüyorsunuz. Peki niye bunları yaptınız? Efendim gözlerim mavi yakışıklıyım. Kadınlar, kadınlar zaafıma dayanamıyor. İşte bu takıntı Bundan şey. Kadınlara karşı zaafım var buna yap Şimdi ben burada şunu gördüm. Bir saniye ben bir şey rica açayım. Şimdi bakın şöyle bir durum var. ilginç çok ilginç. Sevgili izleyiciler bana da bas. Şöyle bir gerçekle karşılaştık şu anda. Ben sonucu söyleyeceğim ama buradaki zaaf kastettiği zaaf benim kadınlara zaafım var değil. Diyor ki adam ben çok yakışıklıyım. Gözlerim mavi. O yüzden kadınların bana zaafı var diyor. Makinede bu yüzden doğru söylediğini gösterdi. Yani yalan testi. Önder şeye, Ramazan Bey'e Osman Bey'in sorduğu sorunun yanıtının doğru olduğunu söyledi. Diyor ki Ramazan Bey ben çok yakışıklıyım. Gözlerim mavi. Bu yüzden kadınların bana zaafı var. Efendim ben kimseye zorla getirmiyorum ki